Efendim herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz araştırmacı yazar Mustafa Kurnaz ki kendisiyle geçtiğimiz haftalarda bir programa da imza atmıştık. Ancak birileri bu programdan rahatsız olacak ki bizi RTÜK'e şikayet ettiler biliyorsunuz. Belki haberleri takip etmişsinizdir. Hani medya ombudsmanı denilen biri var güya ve işte o kişi bizi RTÜK'e şikayet etti. Öyle bir yazı yazdı uzun uzun. Mustafa Kurnaz hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar Türker Hocam. Nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok şükür. Uğraşmaya devam.
Şimdi biz hiç tabii o mevzulara girmeden aslında söyleyeceğimizi de söyledik. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Şu zihin kontrol meselesinde biz o yayında ne yaptık? Hani birilerinin iddia ettiği gibi böyle bir şey yok, böyle saçma şey mi olur falan diyenler var çünkü de. Buna bir açıklık getirebilir misin Mustafa?
Tabii ki biz aslında yaptığımız canlı yayında zihin kontrolünün bazı kötü emelleri ve niyetleri olan insanlar tarafından nasıl yapılabileceğini göstermek istedik. Ama biz bunu bir zihin kontrolü olarak değil de bir Fatiha Şerif'le, yani Kur'an-ı Kerim'in anahtarıyla insanlarımıza gösterdik. Burada insanlar bunu yanlış algılıyorlar. Yani şu şekilde yanlış algılıyorlar. Nemalandıkları bazı kesimler var. Bu nemalandıkları bazı kesimler kendilerinin silahlarının deşifre olmasını istemiyorlar maalesef. Bundan mütevellit işte bize bu şekilde sosyal medya aracılığıyla veya farklı mecralarda saldırı halindeler. Saldırı halinde olmalarının asıl sebebi bizim onların yapmış oldukları oyunu deşifre etmemizdir. Başka hiçbir şey değildir. Çünkü bu adamlar sistematik bir şekilde bizim ülke insanımıza, gençlerimize, çevremizdeki insanlara sistematik olarak bu şekilde manipülasyon edici frekanslar, dalgalar, telkinler isteseler de istemeseler de gönderiyorlar. Biz de bunları deşifre edince bir zihin kontrol operasyonunun nasıl olduğunu, biz insanların zihin kontrolüne maruz nasıl kalabiliriz, bunu canlı yayında göstermeye çalıştık. Ve bunu kötü bir niyetle değil, tamamen iyi bir niyetle nasıl yapıldığını göstermek için yaptık.
Yani burada bu hafife aldıkları kadar onlar diyorlar ki ya böyle zihin kontrol işleri olur mu efendim, çocuklara kim etkileyecek bilmem ne. Çok hafife alıyorlar. Ne oluyor aslında ama dünyada böyle bir oyun yok, işlemiyor yani. Bambaşka şeyler var.
Şimdi onlar hafife almak istiyorlar. Olayı basitleştirmek istiyorlar. Bu olay o kadar basite indirgenecek bir olay değil maalesef. Ben çok basit bir örnek vereyim zihin kontrolüne.
İşletim sistemi var. İsmini zikretmek istemiyorum. Hepimizin çok yakinen tanıdığı, hatta şu an işletim sistemi sahibinin küresel bazda insanlığı kurtarma rolüne soyunduğu bu beyefendinin almış olduğu bir patent var. Patent 2019 yılına ait. Ben patent numarasını takdim edeyim. İnsanlarımız araştırsınlar. Urfa Samsun 650 614 32 B2. Bu patent numarası bilgisayar monitörlerinden insanların 6. hissi dediğimiz hissiyatı yönlendirme patenti. Bakın patent numarasını veriyorum.
Bir dakika. Bu patenti alan Bill Gates. Bill Gates böyle bir patent alıyor 2019 yılında ve neye yarıyor?
Evet.
6. his mi?
Bilgisayar monitörlerinden gelen radyo sinyalleriyle insanların 6. hissini manipüle etmeyle alakalı bir patent bu patent.
Allah Allah.
Tabii ki. Yani şu anda bu patent bu arada aktif. Şu an insanların hani 6. hislerimiz kuvvetli diye çok kendilerine güvenmesinler. Çünkü fazla bilgisayar ekranında kaldığımızda bu 6. hissimiz dışarıdan manipüle edilebiliyor ve maalesef hissiyat bağlamında da yanlış yönlendirilebiliyor. Peki bu komplo teorisi mi? Adam patentini almış. Bu da bir çeşit zihin kontrolü.
Yani mesela şunu ben çok görüyorum, insanlar şunu söylüyor. Ya konuştuğumu değil artık telefonda mesela düşünüyorum o sırada. Beyaz spor ayakkabı düşünüyorum.
Evet.
Düşünüyorum ama konuşmuyorum.
Evet.
Bir süre sonra Instagram'ı açtığımda karşıma çıkıyor. Bu bununla ilgili bir şey mi yani?
Tabii bununla ilgili bunun daha farklı varyetesi. Yani şu an Türker Bey veya Mustafa Kurnaz bir işe kalkışacak ama hissiyatlarımız çok kuvvetli. Bizim yapacağımız iş de ülke bazında, ülke menfaatlerinin ön planda olduğu bir iş. İnsanlar buradan direkt bir tuşa basarak kişinin hissiyatını manipüle ediyorlar. Yani ben hissiyat olarak diyorum ki Mustafa Kurnaz bu işe kalkışma, bu iş senin hayrına olmayacak. Aslında tam tersi. Benim ve milletimin hayrına olacak bir iş. Alınan patent tamamıyla bununla alakalı. Aynı patenti cep telefonlarında kullanıyorlar. Özellikle Çin menşeli cep telefonlarının bir tanesinde var yine aynı patentin benzeri. O da biraz önceki bahsettiğimiz konuyla alakalı. Karnımız acıktı. Telefona bakarken karnımız acıktı. Önümüze yemek reklamları çıkmaya başladı. Veya tatile gitmeyi düşünüyoruz. Önümüze tatil reklamları çıkmaya başladı. Bu zihin kontrolünün en bariz örneklerinden bir tanesi. Yani kişiyi sistemli olarak farklı bir alana ve mecraya yönlendirme. Bunların patentleri alınmış.
Çok ilginç.
İnsanları bu şekilde manipüle edici bir sürü olay var.
Yine Facebook'un aldığı bir patent var. Geçtiğimiz yıl aldığı patenti. Patentte aynen şu şekilde kişinin Facebook içerisinde geçirdiği zaman diliminde hangi videoları çok beğendiyse o videoları yapay zeka algoritmasını ve türevlerini kişinin karşısına getiriyor. Mesela yemek yapma videolarına çok baktık. Sürelerini hesaplıyor. İşte yemek yapma videoları, işte dini programlar, sosyokültürel programlar. Hangilerine çok bakmış Mustafa Kurnaz? Sosyokültürel programlara. Sosyokültürel videoları benim karşıma getiriyor. Bu da Facebook tarafından alınmış bir patent. Yapay zekayı kullanıyor. Bu da bir çeşit zihin kontrolü.
Tabii zaten Cambridge Analytica mevzusunda biliyorsunuz İngiltere'nin Brexit'ten çıkış yapmasını, Trump'ın seçimi kazanmasına dair birçok şeyin yapıldığı ortaya çıktı Cambridge Analytica'da. Sonra Cambridge Analytica kendini feshetti güya. Birçok ülkede de bu seçimlere karıştı ama çok feshettiğini düşünmüyoruz tabii ki. Yani hani Facebook hala bu işlere devam ediyor.
Hayır.
İşte Facebook itirafçıları çıkıyor her hafta. Geçen haftaki itirafçı elimi kana bulamış gibi hissediyorum dedi.
Evet.
Çünkü karşımıza hep atıyorum çocuk istismarı videolarını çıkarıyorlar. Öyle değil mi? Ve bunu yasaklamıyor Facebook.
Maalesef. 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 Biz de çocuk istismarının nasıl olduğunu deşifre ettiğimizde bu videolarımızı kaldırıyorlar. Veya bu görsellerimize sansür uyguluyorlar. Hesaplarımıza sansür uyguluyorlar. Yani son zamanlarda birçok o Çin menşeli uygulamanın yanlışlarını olan sosyal medyada insanlarımızı uyarmak için paylaşımlarda bulundum. Bulunduktan 10 dakika sonra hiçbir sebep gösterilmeksizin siliyor. Ama bunun zıttı olsa biz burada bunu övücü bir paylaşım yapsanız, işte çocuklarınıza bu şekilde video çekin, işte çocuklarınızın cinsiyetsiz kimliğini ön plana çıkartın desek, bunu destekliyor. Ve herkesin önüne getiriyor bunu.
Evet.
Görselleri, gönderileri, application'lar. Bunlar da zihin kontrolü ama insanlar maalesef zihin kontrolünü anlamak istemiyorlar. Aslında anlamak istemelerinin bir tane sebebi de farklı yönlendiriliyor insanlar. Yani manipüle ediyorlar farklı sebeplerden dolayı. Böyle bir sistem var. Bu sistemin patentleri alınmış. 1968 yılında İspanyol bilim adamı Jose Delgado bir boğaya çip taktığında ve bu boğanın matadora saldırma esnasında tuşa basarak boğayı deaktif ettiğinin videoları var. Bu bilimsel bir araştırma. Bu da zihin kontrolü. Yani insanlara bizim amacımız zihin kontrolünü anlatmak. Bulunmuş oldukları mecralarda hangi tehlikelerle kendileri, aileleri, çocukları karşıya kalırdı. Bunu anlatmanın peşindeyiz. Ama bazı güruhlar bundan rahatsız. Çünkü kapitalizm asla tek bir aileyi istemez. Bölünmüş bir aile çift masraftır onlar için. Bölünmüş bir ailenin çocukları onlar için maalesef farklı mecralarda kullanılabilecek potansiyellerdir.
Peki orada şimdi bizim yaptığımız mevzuda bir cihaz getirdin sen bize Mustafa Kurnaz ve bu cihaz insan oğlu ses frekanslarının belli bir bölümünü duyamıyor değil mi?
Evet.
Biz de Fatiha'yı dinlettik ama insanoğlunun duyamayacağı şekilde dinlettik.
Evet.
Yani bunlarla beynimiz atıyorum bu tip şeylere kötü bir şey verdiğinde baskı altına mı alınıyor?
Evet. Hayır, şimdi bizim bilinçaltımız diye mükemmel yaratılmış bir sistemin harikasıyız biz. Bilim adamları insan beyninin saniyede bilinç üstünün 1 milyar veri, bilinçaltının 450 milyar veriyi sorgusuz sualsiz kabul ettiğini söylerler. Biz de burada bilinç altına, yani bilinç üstünü geçerek bilinç altına, bilinç altının algoritmasına bir frekans gönderdik. Bu gönderdiğimiz frekans 4 Hz. Niye 4 Hz gönderdik? Yaratılış olarak ve bilim insanlarının söylemiş olduğu insan beyni 20 Hz ile 20.000 Hz arası frekansları duyabilir. 20.001 Hz'i duyamayız biz. Çünkü o bizim kulağımızın algılama kapasitesinin dışına çıkıyor. Ve 20 Hz aşağısı da bizim kulağımızın algılama kapasitesinin aşağısına düşüyor. Burada biz kulağımızın algılama kapasitesinin aşağısında bir frekans kullandık. Bunu kulağımız algılamadı ama bilinçaltımız ve işitsel bedenimiz bunu algıladı. Enerji olarak, rezonans olarak ve telkin olarak algıladı. Şimdi 4 Hz'de kullanılan birçok materyal var sosyal medyada, şarkılarda var, çocuk videolarında var, çocuk oyunlarında var. Bizim asıl amacımız sizlere 4 Hz'de bir film, bir program, bir çizgi film içerisinde veya bir şarkı içerisinde 4 Hz'de bir frekans verildiğini siz anlayamazsınız. Ama bu şekilde yapılan bir çalışma var demek istedik.
Hı hı. Peki şimdi tabii gençler, çocuklar bu tip şeylerden çok etkilenebilir. İşte bir oyun, bir dizi çıktı. Burada defalarca değerlendirdik artık. Tekrar değerlendirmeye gerek yok.
Evet.
Squid Game'de mesela insanlar, gerçi hala devam ediyor. İşte mesela çocukların bu oyunları oynadığına dair Belçika'da, İngiltere'de okullar velileri uyardı. Çocuklarınıza bu diziyi izletmeyin çünkü okulda bu oyunları oynuyorlar ve birbirlerini dövüyorlar şeklinde. Yani şimdi çocuk algılamayabilir, ölümü bir oyun zannedebilir ki işte Avrupa'da bu şu anda yaşanıyor.
Evet. Evet.
Aslında nasıl etkisi altına alınabileceğini gösteren herhalde en önemli dizilerden biri bu değil mi? Squid Game.
Tabii ki kesinlikle. Şimdi Squid Game'de insanlar aslında bilinçaltına şu mesaj verilmek isteniyor. Sizin herhangi bir maddi sıkıntınız var ise, bakın burası çok önemli. Çünkü insanları en zaaf oldukları yerden vurmaya kalkıyorlar. Neden en zaaf oldukları yerden vurmaya kalkıyorlar? Şu an insanımız maddi bir ekonomik özgürlük, sosyal statünün üst seviyede olacağını ve bundan mütevellit rahat yaşayacaklarına inandırıldılar. Yani yapılan dizi ve filmlerde bunlara inandırıldık. Buradaki algoritma ise, Squid Game'deki algoritma, sizin ileride paranız biterse, ekonomik zorluğa girerseniz karşınızdakini öldürebilirsiniz. Ya çok kötü bir şey bu. Yani siz aslında kiralık katil olabilirsiniz demek istiyor. Asıl amaç bu. Ama biz bunu anlattığımızda bazı kesimler gerçekten çok takdir etti. Birçok mesaj aldım ben. Hani Farklı sosyo-kültürel çevrelerden. Ya bizim gözümüzü açtınız, ben çok teşekkür ederim. Ben izliyordum, birkaç bölüm izledim. Artık ne kendim ne aileme de bu diziyi izletmeyeceğim diye. Ben birçok mesaj aldım. Çünkü olaya biz farklı bir pencereden bakış açısı göstermek istedik. Bütün mesele bu. Bütün mesele. Yani şu an Walt Disney'in çizgi filmleri var. Ben bazen kontrol ederim, böyle otururum boş vakit olduğunda indiririm. İçerisindeki telkin var mı, frekans var mı veya vermek istediği mesaj ne diye. Çocuklara yönelik şu anda inanılmaz bir gayri nizami harp tekniği uygulanıyor.
Aslında onu soracaktım tam. Sen Disney'i bayağı araştırıyorsun çünkü biliyorum.
Evet.
Mesela neler yapılıyor çizgi filmlerde?
<laughs> Yani şu anda mesela bir çizgi film var. Bu çizgi filmde çocuklara şuna empoze ediliyor. Ve bu çizgi filmin farklı bir varyetesi maalesef bizim ülkemizde de var. Farklı bir isimle. Hemen hemen aynı. Şimdi burada çocuklar çok fazla endüstriyel gıda tüketiyorlar. Çok fazla dışarıda kalıyorlar. Ailelerinin sözünü dinlemiyorlar ve okula gitmek istemiyorlar. Bütün mesele bu. Yani şunun bütününe baktığımızda bir çocuğa yapılabilecek en büyük kötülüktür. Ailesinin telkinlerine karşı çıkmak, sürekli yanlış gıdalarla beslenmek, okula gitmek istememek. Yani adamlar öyle bir sistematikle işliyorlar ki, ama ince ince işliyorlar.
Tam evet.
Türker Hocam nasıl ince ince işliyorlar? Şimdi bu çocuğa 10 yaşına kadar bu tarz çizgi filmde farklı bir zihin algoritması oluşturuyorlar. 10 yaşından sonra lise dizileri diye tabir ettiğimiz dizilerde farklı bir operasyona tabi tutuyorlar. 20 yaşından sonra aynı bireylere bu kez aşk dizileri veya adına hangi ismi koyarsınız koyun, bu dizilerle farklı bir operasyona tabi tutuyorlar. Sonra kişi 30 yaşına geldiğinde onların istediği kıvama gelmiş bir hale geliyor. Yani kişinin bütün insani ahlaki değerleri elinden alınmış, fark etmeden elinden alınmış. Bütün bireylik vasıflarını ve kulluk vasıflarını unutmuş bir hale getiriliyor. Kişi diyor ki ben zihin kontrolüne maruz mu kaldım 35 yaşında? Ya adamlar zaten 20 yaşından beri, 25 yaşından beri sana sistem olarak aynı manipülasyonu defalarca yaptılar.
Aynen.
Defalarca.
Mustafa Kurnaz, <laughs> bitir sen öyle söyle.
Sonrasında evet. <laughs> Buyur, buyur, buyur.
Şimdi tabii Mustafa Kurnaz çocukların, gençlerin bir dinsizleştirme üzerinden hedef alındığını da çok fazla görüyoruz. Geçen bir röportaj yapmışlar gençlerle. İşte salavatı şerefi soruyorlar, yapabilir misiniz diye. Yanlış cevaplara geçiyorum ama mesela 5 tane genç var. Ortaokul, liseye gidiyorlar röportajda. Mikrofonu uzatıyor. Hani şunu demesini bekleriz biz. Ya bilmiyorum abi. Bilemeyebilirsin. Şunu diyor dördü. Ben Müslüman değilim diyor.
Evet.
Çok ilginç. Yani lise talebesi ben Müslüman değilim diyor ve çok açık bir şekilde tabii ki özgürlük var, söyleyebilir, her şeyi söyleyebilir ama bu bizim karşılaştığımız tablolar değildi eskiden.
Kesinlikle.
Şimdi Z kuşağı, Z kuşağı çok köpürtülüyor.
Kesinlikle.
Şimdi böyle bir tabloyla, böyle bir şeyle karşılaşınca birden bir tokat gibi çarpıyor insana.
<laughs> Aynen. Aynen.
İlginç değil mi yani? Nasıl bu hale geldik?
Aynen. Şimdi adamlar nasıl hedeflerinden bir tanesi Türker Hoca, insanlardaki ve çocuklardaki inanç genini manipüle etmek. Yani burada inanç geni birçok pencereden bakabiliriz. Dini olarak Allah'a inanç geni, kitabı mukaddesata inanç geni, aileye ve vatanına inanç geni. Şu an Z kuşağı olarak köpürtülen bu kuşakta maalesef belli bir kesiminde vatan sevgisine dair hiçbir emare yok. Aile sevgisine dair hiçbir emare yok. Yani Allah sevgisi, dini sevgiye karşı hiçbir emare yok. Bak ben size bir belge göstermek istiyorum. Bu belge Monarch projesinde kullanılan Joseph Mengele'nin hazırlamış olduğu resmi bir belge. Bu belge zaman içerisinde farklı sosyal medya platformlarında paylaşıldı. Bu belgenin amacı aslında bu belgede kullanılan bir metottan bahsediliyor. Bu metot yine geldik aynı yere, çizgi film. Bu çizgi filmin ismi Öz Büyücü. Walt Disney tarafından hazırlanmış Öz Büyücü diye bir çizgi film. Bu çizgi filmde açıp bakabilir herkes ama dikkatli baksın rica ediyorum. Bütün, çok çok özür diliyorum bunu. Hanımefendilerin ve beyefendilerin cinsel organlarının, objelerinin olduğu binalar, kapılar, yemek masaları, sandalyeler, televizyon üniteleri say say bitmez. Birçok algoritma var. Ve bu çizgi film içerisinde. Bu Joseph Mengele tarafından hazırlanmış bir çizgi film. Ve yine Walt Disney. Yani çıkış yeri hepsi aynı bunların. Yine aynı proje içerisinde Alice Harikalar Diyarı'nda var. Alice Harikalar Diyarı'nın içeriğine baktığımızda gökkuşağı. Gökkuşağı güzel bir renk. Ama adamlar şu an için gökkuşağını farklı amaç için kullanıyor mu?
LGBT.
Kullan. LGBT. Peki gökkuşağındaki kıyafetle kişilerin, bak çizgi filmini iyi izlesinler, iyi sentezlesinler. Kişilerin halinin ve ahvalinin değiştiği, hem cinsleriyle aynı yatakta çok fazla vakit geçirdiklerini görecekler. Bu bütününe baksınlar. Şimdi bu çizgi filmlere maruz kalmış gençliğimiz, ben üzülerek söylüyorum, yani geleceğimizi, ülkemizi, her şeyimizi emanet edeceğiz biz bunlara. Yani bir bayrak aldık, bu bayrağı bizden sonra bile teslim etmek zorundayız. Hepimiz atalarımızdan aldığımız bayrağı teslim edeceğiz. Peki böyle bir çizgi filme maruz kalmış gençlik hakikaten inanılmaz derecede hem inanç geni yok edilmeye hem ahlaki ve kültürel değerleri artık iyice yozlaşmaya başladı.
Maalesef işte vatan...
Ben buna çok üzüldüm. Yani gerçekten üzülüyorum. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Ben öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunu anlatmamız lazım. Ben bir vatan evladı olarak, bu vatanı seven, bu vatandaki her bireyi seven bir vatandaş olarak bunu kendime görev adlettim. Anlatmak için bana verdiğiniz fırsattan dolayı tekrar size teşekkür ederim.
Ne demek? Biz sana teşekkür ederiz.
Yani ben bunu bu videoyu izleyen herkesin önünde size teşekkür ederim. Yani bir vatan evladı olarak.
Eyvallah.
Çünkü ben çok çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani bunları anlatırken benim gözlerim doluyor. Yani ileride bizler kendi halimizi, o özbenliğimizi nasıl tekrar empoze edeceğiz, nasıl tekrar aşılayabileceğiz? Ben bunun gayretinde ve çabasındayım.
Peki Mustafa Kurnaz, şimdi zihin kontrolü dedik. Zihin kontrolünde metafizik istihbarat, metafizik de kullanılıyor mu?
Şimdi zihin kontrolü zaten Türker Hocam 4 aşamadır. Elektromanyetik dalgaları, psikolojik, kimyasal ve metafiziksel. Metafiziksel şu an zihin kontrolünde en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Artık adamlar kimyasalı şu anda kullanmıyor. Zaten istedikleri kimyasalları bizlere zaman içerisinde enjekte ettiler. Yani şu an bize bir frekans verseler biz çok çabuk zihin kontrolü operasyonuna maruz kalırız. Metafiziksel bağlamda da metafiziksel varlıkları okültizm okulları adı altında yetişen şahıslar tarafından kişiye tabiri caizse musallat yoluyla göndererek ve gönderilen metafiziksel varlığın verilen telkinler tarafından kişiyi istediği şekilde yönlendirme gayreti ve çabası halen devam ediyor ve çok başarılılar ve kişinin istemediği hareketlere, ruhaniyete ve ahvaliyete sebep oluyor. Yani bu konu aslında çok çok masaya yatırılması gereken bir konu. Şu an MI6, CIA, Mossad, BND, KGB'nin, bakın araştırabilirler ve özellikle KGB'nin başındaki şahısa danışmanı Alexander Dugin'dir. Alexander Dugin metafizik istihbarat konusunda çok yetenekli bir adamdır. Özel yetiştirilmiş ajanlar tarafından dünyanın belli bölgelerinde ve kritik noktalardaki insanlara metafiziksel bağlamda zihin kontrol operasyonu uyguluyorlar. Diyor, herkesin aklına soru gelebilir. Peki biz, bizim ülkemiz, bizim liderlerimiz, bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda özel bir ekibi olduğuna dair bazı duyumlarımız var. Yani bu tarz bir saldırıya kendini koruması ve bu tarz saldırılardan kendini manipüle etmesi için, yani onlara fırsat vermemesi için çevresinde bu konuda yetenekli, bu konuda başarılı insanların olduğuna dair çok ciddi duyumlarımız var ki bu beni gerçek manada çok mutlu ediyor. Yani bütün devletin önemli kademelerindeki insanların çevresinde metafiziksel zihin kontrolü operasyonuna karşı mutlaka ve mutlaka işin ehli uzmanların olması gerekir diye düşünüyorum.
Çok ilginç. Yurt dışında metafizik istihbaratla ilgili o kadar çok çalışma ve kitap var ki bunlar Türkiye'de dile getirilince ya işte cinlerle minlerle işte böyle şey mi yapacaksınız diyorlar.
Bunlar küçümseniyor. Bizde maalesef bunları anlatınca insanlar diyor ki ya bunlara mı kaldık? Hayır kardeşim, koskocaman CIA'nin metafizik istihbarat kullandığına dair ciddi deliller, kanıtlar var. Adamlar bunların kitaplarını yazdılar ya. Kitapları var ya.
Evet.
Ve bunları kabul etmiyorlar ama mesela Türkiye'de kabul etmiyorlar.
Evet.
Bu hipnoz hali ne olacak Mustafa?
Ya şimdi bu hipnoz haline aslında adamlar çok sistematik bir çalışma yaptılar hocam. Nasıl sistematik bir çalışma? Aslında adamlar çok sistematik bir çalışma yaptı. Nasıl sistematik bir çalışma? Adamlar 1970 ve 80'lerde bizim dini argüman olarak geçen hocalarımızı şarlatan, kötü karakter olarak bize empoze ettiler mi?
Tabii. Türk sinemasındaki birçok filmde var.
Tabii.
İsim vermeyeyim de yani o güldüğümüz çok filmlerde de var hep.
Evet. Şimdi bize dini argümanları, dini liderleri, bu şekilde başarılı insanları bize kötü lanse ettiler mi? Ettiler. Peki bunun arkasında bu işe hiç vakıf olmayan insanları, bakın hiç vakıf olmayan, medyum adı altında piyasaya sürüp insanları mağdur ettiler mi? Bak bilinçli yapılan ettiler.
Ettiler.
Peki bu da bir zihin kontrolü operasyonu. Bu şekilde mağduriyete maruz kalmış bir toplum ister istemez bu tarz bir çalışmaya karşı çıkar. Yani sıcak bakamaz, soğuk bakar. Peki MI6'in okültizm okulu adı altında sürekli metafiziksel bağlamda öğrenci yetiştirdiğini biliyorlar mı? İngiltere'de Mossad'ın sürekli her çarşamba günü ve her cuma günü ülkelerindeki liderlere metafiziksel anlamda koruma sağladığına dair ve bunu yaptıkları yerin Süleyman Tapınağı'nın yanındaki ağlama duvarı olduğunu biliyorlar mı? Birçok delil var bununla alakalı, birçok ispat var.
İlginç. Bu son söylediğin de çok ilginç.
Ya ama bunu yapıyorlar adamlar. Yani böyle bir ilim dalıyla meşguller ve sürekli buna kaynak ayırıyorlar. Bizim ülkemizde ise metafizik istihbarat dediğimizde ya abi işte cinler, ya cinlerle değil yapılıyor bu ama işi bilen adam hoplatır bu istihbaratlar. Şimdi senin gidemeyeceğin yere saniyede gidip geliyor bu metafiziksel varlıklar. Enerjisel varlıklar kullanabiliyor. Bizim kendi aramızda konuştuğumuzu duyabiliyorlar. Bunu karşı tarafa iletebilme kabiliyetindeler. Ama işin kötüsü şu hocam, yani ülkemizde bu bağlamda ben hani metafizikçiyim diyenlerin %90'ı gerçekten metafiziksel bir varlıkla istişare edemiyor. Tamamı hissiyat bağlamında çalışıyor. Gerçekten metafiziksel varlıkla istişare, görüşme anında olan kişilerin vücutlarında belli emareler vardır. En baş emare özelliği gözlerindedir. Gerçekten bir metafiziksel varlıkla görüşüyorsa gözünden anlaşılır bu.
Elinde vardır, kulağında vardır. Ama şu an maalesef yine geçmiş dönemlerde yapılan zihin kontrol operasyonlarının ceremesini çekiyoruz. Metafiziksel varlıklara zihin kontrol operasyonu çok çok başarılı yapılan bir sistem, çok çok başarılı kullanılan bir yöntem. İnşallah ilerleyen dönemlerde biz kendi kabuğumuzu kırarak bu bağlamda gençler, insanlar yetiştiririz. Biz Osmanlı'nın ecdadının uygulamış olduğu gibi ilimlere tekrar dört elle sarılırız. Biz
İnşallah.
bu ülkede gerçek zaman boyut ilmi kavramı olan insanlar var. Ben tanıyorum. Nasıl gerçek zaman boyut kavramı ilmine sahip bu abimiz? Türker Bey bir iş yapacağı zaman sana hesaplama yapar. Der ki Türker Bey bu işine salı günü sabah namazından sonra başla, muvaffakiyet olursun. Hakikaten başlıyorsun salı günü sabah. Ben çok denedim kendi üzerimde. Yakın çevremde çok denedik biz bunu. Adam bunu Allah'ın vermiş olduğu ilim dairesini hesaplıyor, söylüyor. Peki bunu Osmanlı padişahları kullanmış. Yanında bu tarz ilimdarlar var. Diyor ki ben sefere çıkacağım. Nereye gideyim veya hangi gün çıkayım? Padişahım diyor sefere diyor işte 22 Kasım günü sabah namazını şu camide kılarak çıkarsan sen muvaffak olursun diyor. Osmanlı bunu kullanmış. Ecdadım ya benim atam kullanmış, atam. Selçuklu kullanmış. Şu anda farklı devletler kullanıyor bunu.
Evet. Peki Mustafa Kurnaz, son olarak bu saldırılardan korunmak için ne yapmalıyız? Vatandaş ne yapacak?
Abi bu saldırılardan korunmak için en güzel yöntemlerden bir tanesi özümüze dönme olarak bahsettiğimiz yün ürünler giymek. Çünkü yün ürünler vücudumuza gelecek elektromanyetik dalgaları gerçek manada keser. İkincisi, bizim yine özümüzde var olan ve sonrasında bizim elimizden alınan bakır ürünler ve bakır takılar kullanmak. Bakır, Kehf suresinde geçen Seddi Zülkarneyn'deki en büyük elementlerden bir tanesidir bakır. Bakır insan vücuduna gelecek elektromanyetik radyasyonları nazar olarak tabir edilen gözlerdeki yayılan o reseptörlerden çıkan negatif enerjileri bakır ciddi oranda keser. Keza aynı şekilde bakır olan ortama çok fazla metafiziksel varlıklar ziyaret edemezler. Bunları kullanmamız lazım. Yani yine bir örnek vereyim ben. Ecdat cami yaparken tepesini kurşun ve bakırla kaplamış. Birçok camimizde var bu Osmanlı eserlerinde. Bunların en büyük amaçlarından bir tanesi bulunan ortama istenmeyen metafiziksel varlıklar istedikleri zaman ziyaret edemesin diye.
Çok ilginç.
Araştırabilirler bu konuyu.
Evet evet doğru. Mustafa Kurnaz, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. İnşallah önümüzdeki haftalarda Ne Var Ne Yok'ta ilginç ve enteresan şeyler yapmaya ve birilerini şaşırtmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Seni mutlaka birkaç hafta içinde bekliyoruz Ne Var Ne Yok'a.
İnşallah Allah nasip etsin, fırsat versin. Biz elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Bu fırsatı verdiğiniz için ben tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olasın. İzleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına abone ol butonuna mutlaka tıklayın. Yani evet izliyorsunuz, beğeniyorsunuz ama abone olmak çok önemli. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.